Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere 18 Ağustos Perşembe günü BİM marketine gelecek iki tane drone'u inceleyeceğiz. Bu dronlar alınır mı? Benim duygu <laughs> düşüncelerim ne arkadaşlar? Bunları size aktarmış olacağım.
Let's go.
Bu dronlar arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla bu dronlar tekrar tekrar gelmiş. Bunlar daha önceden de satılmıştı. İlk drone'umuza bakalım. İlk drone'umuz Drone Corby SD01 499 TL. Ürün bilgilerine bakalım. Havada sabitleme özelliği güzel. Wi-Fi kablosuz bağlantı diyor. Otomatik kalkış iniş özelliği, akıllı telefon özelliği uçurabilme, 360 derece otomatik takla atma özelliği, geliştirilmiş batarya. Diğer ürüne bakalım. Bir diğer ürünü de okuyalım. Sonra ikisi arasında bir değerlendirme yapacağım. Şimdi diğer üründe burada belirtmemiş modeli de ama bu SD04 arkadaşlar. Corby'nin SD04 modeli de aynı. Büyük ihtimal odur zaten. Smart Drone diyorlar. Life Smart. Bu zaten Corby'nin bir modeli. Havada sabitleme özelliği var. Wi-Fi kablosuz bağlantı var. Otomatik kalkış iniş özelliği var. 720p update versiyon HD kamera. Diğerinde herhangi bir kamera bilgisi yazmamıştı. Herhalde 720 değildir. Çünkü olsa yani yazarlardı. Ben olsam yazardım yani satmak amacıyla. Şimdi akıllı telefon ile uçurabilme. O diğerinde o da yoktu sanırım. O öyle bir özelliği, öyle bir şey. Aha varmış, tamam varmış. Sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 özellik var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada ekstra bir şeyler yazmışlar. Bunu daha da fazla ön plana çıkarmışlar. Evet yani kim istemez? Bakın şu tasarıma bakın arkadaşlar. Albenisi var. Tasarımda albenisi var. Gerçekten bakalım piyasadaki muadillerine kıyasla albenisi var mı ona bakacağız. Devam edelim. 360 derece otomatik takla atma özelliği geliştirilmiş batarya katlanabilir, hareketli gövde yapısı ile çantanıza rahat sığabilir. Valla kumandası benim hoşuma gitti. Kumandası güzel. Şimdi ikisi arasında kıyaslama yaparsak yani bunu daha fazla albenisi var. Yaklaşık olarak bir 50 lira daha fazla bu ürün. Biz muadil ürünlere bakalım. İlk önce bu ürünün bir piyasadaki değerine baktım arkadaşlar. Corby'nin SD01'in piyasadaki değerine baktım. BİM'de neydi? 499 TL'ydi. Piyasada 507'ye BİM zaten satıyormuş ama indirim yapmış 8 lirada. 510 lira N11'de var. Amazon.com TR'de 549 TL var. Peki bu, bir dakika, bir piyasa fiyat analizi yapalım arkadaşlar. Piyasa fiyat değişim grafiğini 6 aylıkta incelediğimizde bu ürünün yaz ayı bitmemesi nedeniyle fiyatı 507'lerde olduğunu seyrettiğini görüyorum. Bu buralara Nisan, Mayıs ayı içerisinde buraları test etmiş. Bir sonraki bunun test edeceği alt nokta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 429 TL'lere kadar geleceğini varsayıyorum. Yani bence bunun fiyatı düşecek. Biraz popülerlik bu aralar biraz yani drone kullanma isteği milletlerde herkeste olduğu için fiyatı böyle. Yani alınır mı? Ben olsam <laughs> bu fiyat grafiğini gördüğüm zaman bak nereye kadar çıkmış, sonra düşürmüşler, çıkmış, düşürmüşler, çıkmış.
Düşecek işte. <laughs> Düşecek işte. Ben onu görüyorum. Bir aylık grafiğe değil, bir yıllık grafiğe baktığımız zaman yükseliş trendinde olduğunu görüyorum. Ama bu trend bence doyum noktası biraz gelmiş. Aşağı doğru tekrar test edeceğini görüyorum arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Piyasa fiyat böyle grafik analizi de yaptık. Şimdi gelelim bakalım Trendyol'daki yorumlara. Evet, 14 tane değerlendirme var. Değerlendirmelere bir bakalım. Ne diyorlar acaba kullanıcı yorumlarında? Güzel, kullanışlı, sağlam ürün, ürün çöp bir ürün, herhangi bir drone ile alakası yok. Sözü dünyanın en kolay kullanabilen drone'u. Bu bence çok abartmış yorumda. Almayın, drone çalışmıyor, bozuk geldi, pişman olursunuz. Allah Allah, garip. Ürün kutudan batarya girişi içine çökmüş çıktı diyor. Ha, bu evet, bunda kusurlu ürün bu. Bu kusurlu ürün genç. Kaliteli ve sağlam ürün diyor. Evet, kutusuna baktığım zaman evet aga süpermiş lan. Bilmiyorum, güzele benziyor ama bu tam açmamış. Bu şey kısmı, pervane kısımları tam açmamış kardeş. Bu tam açılması lazım. Bak gördün mü? Şu hizada tam açılması lazım bu drone. Zaten resimde de onu görüntülüyoruz. Bak görüntülüyoruz. Şimdi Akakçe'den tekrardan biz Amazon'a bakalım. Amazon'da herhangi bir yorum var mı? Evet, 6 tane değerlendirme var. Bu değerlendirmelere bir bakalım. Satışa teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Pazar akşamı istedim. Pazartesi kargolandı oğlumun doğum günü için aldım. Çok beğendiği fiyatına göre çok iyi, kamerası daha güzel diyor. Fiyat performans ürünü birkaç kez çarptım ama bir sıkıntı olmadı. Tavsiye ederim. Satıcı çok ilgili, mesajlara hızlı cevap veriyor. Güzel. 10-15 dakika kullanım süresi olduğunu söylüyor. SD kart takılmıyor diyor. Takılamıyor diyor. Kaç metreye kadar kontrol sağlanabilir? Burada SD kart takılabilir olduğuna dair bir bilgi ben göremedim. Orada öyle bir şey vaat etmiyorlar arkadaşlar. Yani alırken dikkatli bakalım. Onu diye söyleyeyim. Geldik diğer ürüne bakalım. Diğer ürüne bakmamışım ben. Evet. Çünkü piyasa fiyat araştırması yaparken gördüm arkadaşlar. Aha, Corby 007. Benziyor mu? Benziyor. Aynı. Kaplaması değişik. Sağa satıyorlar Corby ST bilmem ne 04 diye. Şimdi piyasaya baktığımız zaman fiyatı ayarlamayacağım arkadaşlar. 500-600 liralık bir bütçeniz olduğunu varsayarak hemen drone diye hepsi burada yazdım. Çok değerlendirme göre sıraladım. Bir bakalım. 830 liraya bu dronlar var. Bak oldukça satılmış. Bu drone mesela çok satılmış. Bu da ekstra bataryalar var mı? Ekstra batarya vermiyor. Allah Allah, almışlar gene. İyi. Bakalım bakalım bakalım. Uygun fiyatlı dronlara bakacağım. Bakacağım. Ben bu drone'u çok beğendim arkadaşlar. Bu drone mesela BİM'e mi? A101'eydi sanırım. Bir tane drone gelmişti. Orada fiyatına bakmıştı. Orada ürünü incelediğim zaman fiyatının, ya buraya bak notumu almıştım, 679 TL'ye satıldığını görmüştüm. Ama bu indirimi hepsi burada yapmıştı arkadaşlar. Bunda herhangi bir fiyat artışı olduğunu görmüyorum. Güzel. Bazen böyle çok fazla ilgi gören bir ürünlerin fiyatını arttırıyorlar arkadaşlar. Bunu arttırmamışlar. Hoşuma gitti, beğendim.
709 liraya bence bu drone daha iyi gibi. Ekstra bataryası var ama bir dakika, bir dakika. Diğer BİM'deki ürün neydi? Diğer ürüne bakalım. 500 bak 499 TL. 549 TL. Bunların bataryaları 100 120 falan civarlarında arkadaşlar. O TL civarında. Sen bu drone'u alıp bir de ekstra yana batarya alsan ne yapar? 669 TL. Bak şimdi hepsi burada ya. <clears throat> 660'a ayarlıyordun. Şimdi kaç olmuş? 709 lira. Diğer videoda bu alınabilirlik açısından iyiydi. Çünkü ha hatırladım, evet, BİM'deki 699 TL'lik bir drone'du. Bu drone'da 779 679 TL'de bu o zaman alınabilirdi. Ama BİM'deki bu dronlara bakıldığı zaman tek bataryalı fiyatı bu ve güzel bir drone. Bu şimdi alınamıyor. Evet. Benim değerlendirmem bu arkadaşlar. Ben ne yaparım biliyor musunuz? Biraz görünüşe de önem verdiğim için bu drone'u alırdım. Yanına da ekstra bir batarya alırdım. Evet. Bak bu drone da güzel benziyor ama bak puanlamaya bakın. 5 üzerinden 3. Puanlama önemli arkadaşlar. Neden mesela bu kötüymüş ki? Ona bakacağız. Bakalım hatta şimdiden sonra dronların bataryalarına bakalım. Hemen ürün değerlendirmeye geçelim. Neden az vermişler? Bir bakalım bakalım. Ürün güzel, oğlum aldım, eğlenceli pek diyor. Uçarken kayboldu ne lan? Melek oldu. <laughs> Heyecanımız kısa sürdü. Ya aga, drone'u görüş mesafenizden uzağa götürmeyin. Zaten o da çekmez zaten de nerede uçurdular bilemiyorum. Ormanlık alanda mı uçurdular? Büyük ihtimal ormanlık alanda uçurdular ve kaybettiler. Önce evde uçurmayın. Sağa sola çarpabiliyor diyor. Evet, ilk başta arkadaşlar drone'unuz varsa bir geniş bir yerde bir deneyin ya. Çünkü ona bir hakim olmanız lazım. Çarpar yani illaki. Drone nasıl alırken ve aynı günde bak bu çok fazla bir iyi bir yoruma benziyor arkadaşlar. Böyle fazla bir şeyler yazmış. Bir bakın bakın ne diyor acaba? Drone'u nasıl alırken ve aynı günde ise drone'um elden gitti. Drone uçurdum. Havalandıkça sonra iniş yapmaya çalıştım. İnmedi ve Gutiçke yükselip gözden kayboldu. What? Hiç tavsiye etmiyorum. Havalanınca 1-2 artık drone'umuz gitti. Getirmeye çalışıyoruz. Gelmiyor. Başta biraz havalandı. 1 metre gibi indirmeye çalıştım. Allah Allah, drone kendi mi gidiyor? Bir dakika ya. Sinyali kaybeden bu seviyedeki fiyattaki dronelar durur. Bu niye durmamış ki? Ya, GPS'li bir drone olsa tamam. Kumandadan sinyali kaybettiği zaman havaya doğru yükseliyor. Konumunu buluyor. Tekrar eski konumuna geliyor. Şu görmüş olduğunuz arkamdaki drone öyle arkadaşlar. Kumanda sinyali kaybolduğu zaman drone tekrar uçuş noktasına geri geliyor. Bu gidiyormuş. <laughs> Nasıl bir drone lan bu? Bunu yazılım hatası olmuş bence bunda. İlginç. Garip. Şu an çok hoşuma gitti. Çok ilgincime gitti. Ben şu Digitello'nun fiyatını görünce çok şaşırdım arkadaşlar. Bunun fiyatı 4... Lan bunun fiyatı 499 küsür değil miydi ya? 399'du hatta. Öyle o civardaydı lan. 3150 lira nasıl oldu bu drone? Yani 500 lira olsa 6 ile çarp 6 kat artmış. %60 artmış ya. Yürü gidin abi, alınmaz be. Yok abi ya. Bu ne oğlum? Yuh. Bas ya, öyle bir şey olmaz. Şimdi drone bataryana bakalım. Drone batarya. Batarya. Burada drone bataryası da bakalım arkadaşlar. Evet. Ne? <laughs> Sallamayın lan. 199 lira batarya mı olur? Bu ne oğlum? Hemen Google'a yazalım. 3.7 V. Şimdi drone batarya. Abartmışlar. 200 lira batarya mı olur ya? Al. 90 lira. Yapıştır. Hem de 2000 miliamper. Süper. Al, ben bunu alırım. Nerede bu drone? Nerede kardeş? Bunda droneların batarya şeyleri yazıyor mu? Bilgileri yazmıyor. Tamam. Bir dakika, bunda yazabilir herhalde. Yok, bunda da yazmaz. Tamam. Şu drone'a gelelim bir. Kaç miliampermiş acaba bu drone'un bataryası? 1800 mü? Binlerdeydi sanırım. Drone'un batarya pil ömrü kapasitesi. Şurada bir şeyler yazıyor. 1200. 1200. Bak 1200 yazıyor. Bu kaç? 2000. Aynı. Yorumlara bak. 13 yorumda 4.5. Güzel. Bitti. Koy sepete 90 lira 23 kuruş. Bak. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? 499. 90 daha ekle. 100 lira ekle. 589 lira. 589 liraya aldın. Hem de iki bataryalı. Yani eğlencen 10 dakika, 10-15 dakika süreceğine 20-30 dakika sürüyor. Süper. Böyle yapan aga en güzeli. Tamam. Bence videoyu artık burada sonlandıralım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Let's go.